Ya kızım hadi sahura geç kalacağım. Ya anne, sizi ben kalkmayacağım. Aa kızım, olur mu öyle şey? <clears throat> Kalk yoksa ben sana bir şey yedireceğim. Of anne ya, of. Tamam, kalkıyorum. Ne yemek var anne? Kızım orada 7 gün önce kalmış ıspanak var. İstersen ye. Ben daha ne doyurayım size ya, Allah Allah, yeter. Allah Allah. Ben sizin ayağınıza hizmetçi mi olayım be? Yeter. Allah Allah. Şuna bak ya. Yiyeceksin onu. İster ye ister yeme. İstemiyorsan da al kalk git işin. Git. Allah Allah. Zorlamıyoruz insanı. Hadi seni kırmamak için yiyeyim bari anne. Hı. Anne siz bunun için zehir falan mı koydunuz be? Tam 7 gün beklemiş de. Tadı ayak gibi kokuyor ya bir de. Hadi ben bunu yiyeceğim. Yiyeceğim ben bunu. Ya ben sana daha ne yapayım Allah Allah, ne yapayım? Tamam. Sadece beklemiş bir şey var. Yani dolapta olan. Zaten kahvaltıda yiyorum. Bilirsin. Ama oruç dedim doğru. <coughs> Hasta hasta beni çıldırtma. Beni de yoğurma. Ye şuradan bir tane bal var orada bak, pekmez var. Reçel var. Peynir var. Lan neyine yetmiyor senin? Sen neyine yetmiyor? Neyine yetmiyor senin ha? Sorun ne? İstersen ye. Ben seni düşünüyorum kızım. Sen bugün oruç tutacaksın. Bak ezan da okunacak zaten. Ezan okunmuşsuna 2 dakika kalmış. İstediğin kadar ye. Sonra da uyu. Sıkılma. Hadi. Yiyeyim bari. Oo, bak burada kuru yemiş de var. Ye ye ye. Bereket bereket bal yiyin. Arılar maşallah üretmiş. Ana. Çay çok güzel yapmışsın vallahi. Ellerine sağlık. Benim bıyığım da uzamış ya. Bir ara kestireyim şunları. Kızım sen kessene be bıyıklarımı. Aa, sen kesmezsin değil mi? Doğru. Hı. Aa, çok mu yavaş?
İç iç iç. Çay vallahi sıcacık geldi. Ellerinden öperim. Aman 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 ne sertmiş be. Aman yemeyeceğim. Ama yemişim. Öyle işte. Allah okunca. Bana su doldur lütfen. Ben yavaştan kalkayım. Ben yavaştan kalkayım. Bir de baba, ben gittiğim zaman ağzını şapırdatmamaya dikkat et. Artık dayanamıyorum. İçimde kaldı. Hep şapırdatıyorsun. Çay içerken sanki hortum gibi çekiyorsun ya. Allah Allah. Ya yeter. Karadeniz'de gibi şey yaptım ben artık. Karadeniz'de şeyine çevirdim. Allah Allah. Yeter artık, içimde tutmuyorum. Tamam mı? İçimde tutmayacağım bundan sonra da. Yeter be. Hep ağzını şapırdatıyorsun. Şapırdatma artık. Tamam mı? Hadi yürü. Daha yemek yemesini bilmem babam var ya. Of. Vallahi ben gidiyorum. Kızım sen ne diyorsun? Ulan geliyorum şimdi. Kaçabildiğin kadar kaç. 10 saniye süren var. Kepçeyi alacağım. Aha yaktım seni eşşoğlu eşek. Geliyorum lan. Evet. Kızım neredesin? Söyle ya söyle. Bir ben bir şuraya bakayım. Yok. Neredesin? Kesin buradasın. Ah, iyi gidiyor. Ay. Aha, ağzına sıçtım şimdi senin eşşoğlu eşeğin sülalesinin sümüğü. Ananı ettim şimdi senin. Gel lan, neredesin lan? Nerede? Aha, ağzına sıçtım şimdi. Kaçamazsın. Salak. Gel lan eşek. Aa, kemerim de buradaymış. Ağzına sıçtım şimdi. Çift kemer ve o şalvarını yırtarım seni. Senin o şalvarını yırtarım lan. Kurtarın. Adam dövüyor. Ah, kurtarın.
Oh. Şu kızı dövdüm, içim rahatladı. İt. Git. Baba kepçeyi suratına fırlattım. Çık lan. Bir daha babana karşı şey yaptığını duymayayım. Yeter lan. Büyümüş de bana laf, geri laf verilmiş.